Safiye. Hayır Safiye, ne anlatıyorsun sen ya?
Ne diyorsun sen Safiye? Lan!
Siz ne konuşuyorsunuz burada fısır fısır ha dostlar?
Bir de soruyor mu? Vicdansız!
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Yazıklar olsun sana.
Safiye. Safiye inanmıyorum. Söyledin mi yoksa?
Söyleyeceğim tabii Cemal. Ne yapacaktım? İçimde mi tutacaktım?
İçinde tutaydı da hasta mı olaydı kadın?
He, ne yapacaktı da? Yazık garibana. Ya bu yaptığının olur yok Cemal ha.
Doğru yok. Ama bir tuhaflık var. Senin şu an bana saldırman gerekmiyor muydu?
Ne saldıracağım lan ben sana? Ben sana ne saldırayım? Allah'ından bul inşallah. Ya sen nasıl bir adamsın? Sen nasıl bir adamsın? Şu çocuk sahibi olmak isteyen kadına anneanne yaşına geldin denir mi? Yapılır mı böyle bir şey? Ayrıyette sen hamile kaldığında böyle gebeş gibi oluyorsun, şişkolaşıyorsun, bizim tarladaki patateslere dönüyorsun denir mi? A denir mi?
Öyle mi demişsin ya? Affedersiniz vallahi ağzımdan kaçıvermiş işte ya.
Lan senin o ağzını yorgan iğnesiyle tikerim. Tüh! Senin sıfatına.
Sana yazıklar olsun. Zalımsın Cemal. Zalımsın.
Çekinmeyin kızlar ya. Vallahi içinizi ferahlatıyorsa tüpürün yani.
Yüzsüz.